Merhabalar. Uzun zamandır devam ettiğini düşündüğün bir duygu durumu içerisinde misin? Bu duygu sana nasıl hizmet ediyor? Çünkü evrenin sistemine göre eğer biz bir duygu durumu içerisindeysek mutlaka o bize hizmet ediyordur. Evrenin sistemi içerisinde bize hizmet etmeyen, bize fayda sağlamayan hiçbir şey bulunmaz. Bu duyguyu farklı deneyimlerle, farklı hikayelerle hayatında görüyor olabilirsin ama duygu aynıdır, deneyimler farklıdır, önemli değil. Sen oradaki duyguyu bul. Ve sonrasında şuna da bak. Bu duyguyu annen, baban ve atalarında deneyimliyor mu ya da deneyimledi mi? Eğer deneyimledilerse bu sorumlulukları, bu duyguları onlara bırakmak ister misin? Bu duygulardan özgürleşmek ister misin? Çünkü ancak buradan çıkabilirsen yeni bir serüvene başlayabilirsin. Yeni yılda yeni kararlar alıp bunlar için kendine adım at.